İstanbul'un ceyizi farkıyla ben Melek. Nenemin patiklerini size gösteriyorum. Nenemin hepinize selam var. 41 tane patik yapmış. Sizin mesajlarınızı okuyor. 41 kere maşallah demenizi istiyor. Yorumları tek tek okuyor. Size cevap yazamıyor ama okuyabildiği için sizlere selam söylüyor. 41 kere maşallah diye kendine söylüyor. Bakın 41 patik yapmış. Bu sefer hepsini biriktirip göndermiş. Görüyorsunuz, 41 patiği size göstereyim. Özellikle rica etti, benimkileri ayrı göster. Nenemin diye anlat dedi. İşte bunlar nenemin patikleri. Sizlerin yorumlarını okudukça onun da çok hoşuna gidiyor. Allah razı olsun. Nenemin hepinize selamı var. Bu modelleri sizin için özel olarak yapıyor, tasarlıyor. Burada bakın 41 tane yeni patik yaptı. En çok beğenilen modellerini, yeni yeni modelleri gerçekten büyük emek harcıyor. Kadıncağız bunca yıldır bir takdir görmemiş. Sayenizde takdir gördü. Yaptığı işler çok çok beğenildi. Dünyanın her yerinden sipariş alıyor. Bu sayede nenem aşırı mutlu. Hepinize selamı var. 41 kere maşallah. Bu 41 çift patiği isteyen olursa WhatsApp'tan veya DM'den sipariş verebilir. Gördüğünüz gibi hepsi nenemin özel tasarım ürünleridir. Sizler için hazırlıyor. Yorumlarınızı okuyor. Nenem için yorum yapabilirsiniz. Selamınızı iletebilirsiniz. Her yorumu tek tek okuduğunu bilmenizi isterim. Gerçekten çok mutlu oluyor. Selamını da böylece iletmiş olayım. Bakın çok güzel modeller. Gerçekten şu anda size 41 tane patik gösterdim. 41'i de sizlere özel yapıldı. İstediğinizi sipariş verebilirsiniz. Buyurun.